Değerli üreticilerimiz, şeker pancarı üretiminde vejetatif gelişimin önemli adımlarından olan dört sekiz yapraklı dönemde sosyal medya platformundan üretiminize destek vermek amacıyla yeni videolarımızla tekrar sizlerleyiz. Şeker pancarı bitkisinin vejetatif gelişiminin arttığı bu dönemde makro ve mikro besin elementlerinin bitkilerdeki varlığı hayatidir. Şimdi gelin bu elementlerin bitkilerdeki önemine birlikte göz atalım. Verimin ve gelişimin anahtarı olan azot elementi önemli bir kalite unsurudur. Azot birçok bileşiğin yapı taşıdır. Bu bileşikler sayesinde bitkiler kütlesel büyüme ve gelişme gösterirler. Taban gübrelemesiyle verilen azot çeşitli sebeplerle bitkide tam olarak alınamadığında yaprak uygulamaları ile desteklenmelidir. Yetersiz azot, organik maddece fakir kumsal topraklarda sıkça rastlanan bir durumdur. Azot, yaprak alanını artırarak toprak yüzeyinin iyi bir şekilde kaplanmasını sağlar ve rutubet kaybını önler. Eksikliğinde kök gelişimi azalır. Ülkemiz toprakları azot bakımından fakirdir ve en uygun gübre miktarı toprak tipine ve ön bitki uygulamasına göre değişir. Fosfor, pancar bitkisinin enerji kaynağıdır. Erken dönemde iyi bir kök gelişimi için kritik bir elementtir. Bu nedenle dört sekiz yapraklı dönemde fosfor, köklerin hızlı gelişimi için önemlidir. Aşırı toprak asitliği ve alkaliliği fosforun toprakta bitki tarafından alınabilirliğini azaltır. Nötr veya hafif alkali topraklar bitkiler için en uygun toprak şartlarıdır. Ayrıca yoğun kireçli topraklarda fosfor yetersizliği sık görülür. Özellikle ülkemiz topraklarının yüzde altmış beşinin fosfor varlığının çok az veya az olduğu göz önünde bulundurursak yaprak uygulamaları ile desteklemek üretiminize önemli katkı sağlayacaktır. Potasyum ise bitkilerde su dengesini düzenleyen, enzim faaliyetlerini artıran, hastalık ve zararlara karşı bitkilerin direnç kazanmasını sağlayan ve silolama dayanımına katkı sağlayan önemli bir elementtir. dört sekiz yapraklı dönemde yeni yeni şeklini alan ve gelişen köklerin büyümesine destek olan potasyum, yoğun azot ve fosfor uygulamalarına bağlı olarak yetersizlik gösterebilir. Özellikle hafif kumsal topraklar ve yeni işlenmiş, zayıf çayır topraklarda bu yetersizlik sık görülebilir. Ülkemiz toprakları genellikle potasyumca yeterli seviyede olduğu göz önünde bulundurularak gübreleme planlamaları buna göre yapılmalıdır. Yine bu dönemde bitki sağlığı ve iyi bir gelişim için iz elementlerin doğru oranda, doğru zamanda yapılması elzemdir. Çinko, bor, mangan gibi özellikle şeker pancarında erken evrede bir nebze daha önemli olan iz elementler dışında diğer birçok hayati öneme sahip iz elementler de bitkilere mutlaka yapraktan takviye edilmelidir. Şeker pancarı bor yetersizliğine karşı hassastır ve bunun etkisi yaprak kaybı, kök çürüklüğü ve geç dönemde yeni yaprak sürmesi nedeniyle verim düşüklüğüne sebep olur. Kumsal topraklar ve kuraklık bor eksikliğinin şiddetli görülmesinde önemli etmenlerdir.
Bor eksikliği görülen bitkilerde göbek bölgelerinde çürüme de sık görülmektedir. Tüm bu olumsuzlukların giderilmesi, verim ve kalitenin azalmasının engellenmesi için bitkilerde bor uygulaması yapılması önemlidir. Mangan elementi ise yüksek pH 'lı topraklar, kuraklık, organik maddece zengin gübreleme gibi durumlarda görülebilir ve ileri seviyede eksikliklerde yüzde otuzlara varan şeker veriminde düşüşlere sebep olmaktadır. Bu sebepten yapraktan desteklenmesi, eksikliklerin giderilmesi açısından önem arz etmektedir. Şeker pancarının çinko elementi eksikliği ise aşırı alkali topraklarda görülmektedir. Özellikle Orta Anadolu pancar ekim sahalarında daha sık karşılaşılmaktadır. Yaprak gelişimi yavaşlarken genç yapraklarda sararmalar görülür. İleri seviyede çinko eksikliğinde yapraklar gerekli fotosentez işlemini yapamaz ve bitki gelişimi önemli ölçüde yavaşlar. Üretim alanlarımızda görülen bu ve benzeri tüm sorunların ortadan kalkması ve iyi bir gelişim süreci için doğru besleme kurallarına uymak ve doğru ürünleri kullanmak verim ve şeker varlığında önemli ölçüde olumlu yönde artışlar sağlayacaktır. Valagro olarak biz içinde bulunduğumuz koşullarda sosyal medya aracılığıyla yanınızda olmaya devam edecek ve çözümlerimizle üretiminize destek vermeyi sürdüreceğiz. Bereketli topraklarda beraber yürüyene kadar sosyal mesafe kurallarına dikkat edelim. Güvende kalalım. Bereketli sezonlar.